Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanal Özgür'e hoş geldiniz. Bu videomuzda merkezi kilit korna modülünü inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kapıyı açtığımız zaman bir kere korna çalıyor. Kapıyı kilitlediğimiz zaman da mik mik.
Roadrunner gibi. <laughs>
Bak.
Mik mik.
Mik mik. Hayır. Mimik.
Mik mik.
Mik mik. Uzaktan aracımızı otoparkta bazen bulamadığımız zaman şöyle bastığımızda
Ben buradayım diyor.
evet, mimik, yani o tarafa doğru gitmemizi sağlayacak ses çıkartıyor.
<laughs>
Bir de Volkswagen'lerde bir de Mercedes'lerde bu gizli özellik olarak açılan bir özellik. Arabanın orijinal kornasının kilit açarken çalıyor olması gerçekten daha böyle bir klas bir özellik gibi yani. Böyle alarm gibi değil de mesela alarm takınca mesela nasıl çalıyor? He.
<laughs>
Alarmda biraz daha böyle basit çalıyor ama kornaya takınca biraz daha böyle orijinal duruyor bana göre. Bak şimdi.
Ben eve senin geldiğini bundan <laughs> anlıyorum.
Aynen.
Eskiden anlamıyordum da.
Ha, eve geldiğimi anlamaya başladım, evet.
Evet. Mik mik.
<laughs>
<laughs> Öyle ses geliyor.
Bu modülün nasıl takıldığını göstereceğim arkadaşlar. Keyifli seyirler.
İyi seyirler.
Modül gördüğünüz gibi 7-8 santim boylarında küçük bir cihaz. Üzerinde hangi kablonun nereye bağlanacağı net bir şekilde belirtilmiş. Merkezi kilidin açma ve kilitleme kablolarına birer adet çıkış var. Sabit 12 volt için artı ve eksi kablosu var ve aracımızın kornasını tetikleyecek olan çıkış kablosu var. Ayrıca kontak takılıyken içeriden kapıyı kilitleme durumunda kornanın çalışmasını istemiyorsak kontağa bağlanacak bir çıkış da mevcut. Fakat bunu bağlamasak da olur, tercihinize bağlı. Şimdi tek yapmamız gereken belirtilen kabloların karşılığını aracımız üzerinde bulmak ve kabloları yerleştirip bağlamak. Modülü kaput altına yerleştireceğim için buradan içeriye kablo göndermem gerekiyor. Gördüğünüz gibi ön sol çamurluğun arasından kapıya doğru kablomu gönderiyorum. Kapıyı açtığımda göndermiş olduğum yeşil kablo aradan gözüküyor. Buradan elle kabloyu çekip kapı körüğünün oradaki delikten kablomu içeriye çekiyorum. Sonrasında iç marşpiyer trimlerinin iç kısmından arka sol kapıya kadar kablomu getiriyorum.
Kabloyu buraya kadar getirmemin sebebi merkezi kilit açma ve kilitleme tetiklerini buradan alacağım. Bu yüzden açma için bir tane, kilitleme için bir tane olmak üzere buradan iki tane kablo bağlantısı alacağız. O yüzden kaput altından aynı yolu izleyerek bir tane daha kablo geçirdim. Bir önceki videomda bagaj açma modülü için arka kapı körüğüne giden kabloları bulup bu kablo demetinin içinden kilit açma tetik kablosunu bulmuştum ve oradan mavi bir kabloyla arkaya doğru aktarmıştım. Gördüğünüz gibi kilit açma tuşuna bastığımda bu mavi kabloya bir saniyelik bir elektrik akımı geliyor. Kaput altından getirdiğim iki kablonun bir tanesini bu kabloya bağlıyorum. Kilit kapatma tetiğini de yine kapı körüğüne giden kablo demetinden kumandadan kilitleme tuşuna basarak araç kontrol kalemiyle tek tek deneyerek buluyorum. Kaput altından gelen diğer kabloyu da bu bulduğum kabloya bağlıyorum. Şimdi sıra geldi aracımızın kornasına bağlanacak kabloyu eklemeye. Benim aracımda korna ön sol tekerleğin ön kısmında tamponun arkasında kalıyor. Parmağımla gösterdiğim plastik korumayı açtığım zaman tampon altından korna net bir şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi kornanın artı kablosuna bu yeşil kabloyu ekledim. Bu kabloyu da kaput altına doğru gönderdim. Açma, kilitleme ve korna kablolarımız kaput altında ortak bir yerde toplanmış oldu. Son adım bu kabloları doğru bir şekilde modüle bağlamak kaldı. Önce modülün artı ve eksi kablolarını direkt aküye bağladım. Kornadan aldığım artı ucu modüldeki sarı kabloya ekliyorum. İçeriye gönderdiğim ve kilitleme tetiğine bağladığım kabloyu modülden çıkan beyaz kabloya ekliyorum. Şimdi kilitleme tamam. Açmayı da yeşil bağlamıştık. Kilit açma tetiğine bağladığım kabloyu da modüldeki gri kabloya ekliyorum. Böylece bağlantımız tamamlandı. Ne kaldı? Sadece bu yeşil olan kaldı değil mi?
Hı hı.
Ben bu yeşil olanı bağlamayacağım. Kontak açıkken işte kapıları kilitler açarsak korna dıt diye çalmasın diye. Çalsın, çok önemli değil o kadarcık ya. Millet o kadar gereksiz kornaya basarken yani biz kapıyı kilitleyince dıt yapsın yani, önemli değil yani abi. İyi mi?
Oradan kıs birazcık daha, daha birazcık. Şurada.
Biraz kısalım.
Küçük bir yıldız torna.
Bir dakika basıyorum. Sen yap. Aa, çok uzun oldu.
Ne tarafa yapmıştın?
Uzuyor, kıs. Ha öyle yap. Ha biraz aç.
Hadi.
İyi mi?
Açayım biraz.
Çok az aç. Çok bu, çok oldu. Biraz kıs biraz. Kıs biraz. Şu an kornanın borazanı hani şey oluyor çok.
O kadar da kıstım. Hadi.
İyi şimdi. He. Evet.
Orayı da yap.
Burayı da kapatayım değil mi? Bant bitmek üzere. Oraya sok onu. Ha öyle sok. Tamam. Tamam. Evet abi. Aytaç abi başardık abi. Modülün yeri de güzel oldu. Videomu izlediğiniz için çok... Takıldım bir dakika. Olabilir, olabilir.
Tamam.
Şey, olabilir.
Nefes al.
He.
Heh.
Videomu izlediğiniz... Birden böyle daldım ama.
Kafayla da böyle.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Her zamanki gibi en kısa zamanda cevaplamaya çalışacağım. Ama takıldığınız bir yer olmaması lazım. Geri dönüp mutlaka videoyu izlediğiniz zaman bütün detayları vermeye çalıştım. Yani aracınız Honda Civic olmasa bile yani kendiniz bağlayabileceğiniz bir şekilde anlatmaya çalıştım her zamanki gibi. Modülün linkini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.